Ella. Sen neye bindin anneciğim? Neye bindin böyle? Buradasın. Neye bindin? Bu sana göre küçük değil mi sanki?
Bu zaman
Küçük gibi sanki o anneciğim. Bak burada ne var bak. Aa, uçak galiba. Gördün mü uçağı? Barbie için.
bu
Gördün mü Barbie uçağı?
bu bu bu.
Onu bırak, gel bebeklere bakalım. Bak Chelsea'lar da var burada. Minicik. Gördün mü?
Anne bu ne?
Chelsea küçük bebekler anneciğim.
Ya bu arabaya benim.
Gel, senin bebeğin de var burada bak.
Hı?
Bak burada arabalar var. Barbie arabası. Bak Barbie arabası var burada.
Aa!
Senin sevdiğinden. Bak bir sürü Barbie'ler var.
Anne gibi.
Beğendin mi sen bu arabayı?
Bu ne ya başladı?
Gel bak burada da senin bebeğinden var. Gel bak. Gel bakalım. Bak şunu gördün mü?
Aa, da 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 bu dostluk taktı annesi.
Vay, çok güzelmiş bu araba. Evet. Gözlük takmış anneciğim.
Başka
Gel bak burada senin bebeğinden var. Clara burada. Bak Clara burada.
Aa, işte koyunları bu.
Bak senin bebeğinden. Gördün mü Clara'yı?
Koyunları
Gördün mü Clara'yı?
Annelerin kulayı çok seviyor.
Clara'yı çok seviyorsun değil mi?
Anne, anne bunlara yakışır bakalım.
Bunlar küçük bebek, gördün mü? Emzik, emziği de var burada.
Hı?
Emziği de var.
Süt de var.
Evet, biberonu da var.
Anne ikisi biberon da var. Anne bunlara baksana bir.
Evet anneciğim, gördün mü rengarenkler?
Anne, anne baksana.
Aa, onu ellemeyelim anneciğim. O ellenmez.
Anne bu ne mi? Sen ne?
O da Bebelo yazıyor üstünde anneciğim. Hadi gel bakalım. Gel gel, burada da küçücük bebekler var bak. Gördün mü? Poli. Poliler var burada.
Anne bu, anne bu ne?
O bebek.
Anne bu ne?
Aa, şuna bak, tavşan kız.
Ha?
Bak tavşan kız. Gördün mü tavşan kızı?
<laughs> Anne bu ne?
Tavşan kız çok tatlı.
Anne bu ne?
Aa, Ella Cry Baby bak.
Ha?
Cry Baby'ler. Evet, sen çok seviyorsun Cry Baby'leri değil mi?
Anne bunlara baksana.
Evet, çok güzel değil mi bak?
Anne, anne bunu.
Emziği de var Cry Baby.
Anne kıya bebeğini. Nerede? Yıkaya bebeğini.
Gördün mü emzikli?
Anne emzikli bu.
Evet kızım.
Bu da emzikli bu.
Evet, unicorn bu da.
Bir de bu.
Bak bir sürü elbiseleri var, ayakkabıları var. Gördün mü?
Anne bir şuraya bakıyor var.
Evet.
Anne bunlara baksana.